Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere renkli yapılan bir bebek örgüsü modeli hazırladım. Sonradan iplerin marka ve numarasını soran çok oluyor. Hemen hızlıca göstermek istiyorum. Gri rengim Kartopu Aksoft. Burası renk numarası. Sarı ipim Kartopu Baby One. Burası da renk numarası. Mavi ipim Nako Elite Baby. Burası da renk numarası. Şimdi ana rengimi gri renk olarak kullanıyorum. Ve üzerinin renkli bölümünü diğer renkler ile yap- yapıyorum. Modelim on ilmeğin katlarından oluşuyor. on, yirmi, otuz şeklinde on ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. Ben otuz ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım ve örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıra boyunca ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. Öncelikle bir ana renk belirlemeniz gerekiyor. Ana rengin üzerine iki adet renk gerekiyor. Ben ana rengim ile örgüme başladım. Ön yüzde tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Diğer ilmeklerin hepsini sıra boyunca ters olarak örüyorum. Bu şekilde ana rengimiz ile iki sırayı tamamlamamız gerekiyor. İki sırayı tamamladım. Tekrar ön yüze geçtiğim zaman hemen renk değiştiriyorum. Önce mavi rengime geçiş yapıyorum. Kenar ilmeğini düz olarak ördüm. Devamında sekiz ilmeğimi düz olarak örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kenar ilmeğinden sonra sekiz adet ilmek örüyorum. Kenar ilmeği ile birlikte toplamda dokuz adet. Şimdi ipim örgümün arkasında iken iki tane ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Devamında tekrar sekiz ilmek düz olarak örüyorum. iki, dört, altı, yedi ve sekiz. Tekrar ipim arkadayken iki ilmek örmeden atlatıyorum. Ve tekrar sekiz ilmek düz olarak örüyorum.
iki, dört, altı, sekiz. Kenar ilmeğini de düz örerek sıramı bitirdim. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Modelimin dördüncü sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki sekiz ilmeği düz olarak örüyorum. İpimi kendi tarafıma alıyorum. Önceki sırada örmeden atlattığım iki ilmeği bu sırada tekrar örmeden atlatıyorum. Devamındaki sekiz ilmeğimi düz örerek tamamlıyorum. İpimi kendi tarafıma alıyorum. Aradaki iki ilmeği örmeden atlatıyorum. Tekrar sekiz ilmek düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğini ters olarak örüyorum. Şimdi her renk iki sıradan oluşuyor. Mavi ipimde iki sırayı tamamladım. Hemen sarı rengime geçiş yapıyorum. Aynı mavi renkle yaptığım gibi önce kenar ilmeğini düz olarak örüyorum. Devamında sekiz ilmeğimi tekrar düz olarak örüyorum. İpim arkadayken aradaki iki ilmeği örmeden atlatıyorum. Sonraki sekiz ilmeği düz olarak örüyorum. İpim arkadayken aradaki iki ilmeği örmeden atlatıyorum. Tekrar sekiz ilmek düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğini de düz örerek sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Burası modelimin altıncı sırası. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki sekiz ilmeği düz olarak örüyorum. İpimi kendi tarafıma alıyorum. iki ilmek örmeden atlatıyorum. Tekrar sekiz ilmek düz olarak örüyorum. İpimi kendi tarafıma alıyorum. Aradaki iki ilmeği örmeden atlatıyorum. Ve tekrar sekiz ilmek düz örüyorum.
Kenar ilmeğini ters örerek sıramı bitirdim. Şimdi ilk aşamayı bitirdik. İkinci aşamada modeli kaydırmamız lazım. İki rengimizi de uyguladıktan sonra tekrar ana renge geçiyoruz. Bu iki rengi uyguladıktan sonra her defasında ana renge geçiyoruz ve tüm ilmekleri ön yüzde düz olarak örüyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sonrasında tüm ilmekleri ön yüzde düz olarak örüyorum. Ana renge geçiş yaptığımız zaman ilmeklerde herhangi bir atlama yapmıyoruz. Hepsini ön yüzde düz, arka yüzde ters şeklinde örüyoruz. Biraz hızlıca geçmek istiyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıra boyunca ilmeklerimin hepsini bu defa ters olarak örüyorum. Bu şekilde sıra boyunca devam ediyorum. Tekrar ön yüze geçtim. Dediğim gibi her renk iki sıradan oluşuyor. Ve tekrar mavi renge geçiş yaptım. Burada ilk uyguladığımız modelin tam ortasına atladığımız ilmekleri uygulamamız lazım. Kenar ilmeğini örmeden, pardon, kenar ilmeğini düz olarak ördüm. bir, iki, üç ilmek daha düz olarak ördüm. İpim arkada iken sonraki iki ilmeği örmeden atlattım. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz ilmeği düz olarak ördüm. İpim arkada iken iki ilmek örmeden atlattım. Tekrar sekiz ilmek düz olarak örüyorum. İpim arkadayken tekrar iki ilmeği örmeden atlatıyorum. Ve sol kalan üç ilmeğimi ve kenar ilmeğini düz örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. Önceki sırada ördüğüm mavi renkli ilmeklerimi bu sırada düz olarak örüyorum. İpimi kendi tarafıma alıyorum. Aradaki örmeden atlattığım ilmekleri tekrar örmeden atlatıyorum. Her defasında sekiz ilmeğimizi düz olarak örüyoruz.
Ve ipimizi kendi tarafımıza alarak iki ilmek örmeden atlatıyoruz. Bu şekilde sırayı tamamlıyoruz. Örgümün tekrar ön tarafındayım. Hemen renk değiştiriyorum ve sarı rengime geçiyorum. Kenar ilmeğimi önce düz olarak ördüm. Devamındaki üç ilmeğimi düz örüyorum. İpim arkadayken aradaki iki ilmeği örmeden atlatıyorum. Sonraki sekiz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonraki iki ilmeğimi ipim arkadayken örmeden atlatıyorum. Bu şekilde sıra boyunca mavi renkli ördüğüm ilmekleri bu defa sarı renkli örerek devam ediyorum. Örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Önceki sırada sarı renkli ördüğüm ilmeklerin tamamını düz olarak örüyorum. İpimi kendi tarafıma alıyorum. Arada örmeden atlattığım ilmekleri bu sırada tekrar örmeden atlatıyorum. Ve sıra boyunca bu şekilde örgüme devam ediyorum. Aynı ilk bölümdeki modeli burada tekrarlıyoruz. Fakat her defasında modeli kaydırarak uygulamamız gerekiyor. Tekrar ön yüze geçtiğim zaman ana renge geçiş yapıyorum. Ön yüzde ilmeklerin hepsini düz, arka yüze ters örüyorum ve ilk kurduğum modeli tekrarlıyorum. Şöyle küçük bir parçada modelimi çalıştım. İlerlediği zaman görünümü bu şekilde olacak. İsterseniz bir sıraya iki renk, sonraki sıraya da farklı iki renk şeklinde rengarenkle çalışabilirsiniz. Ya da bu iki sıradaki ayrı renkleri aynı renk olarak da çalışabilirsiniz. Her sıraya farklı renkle uygulayabilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizdeki iplere ve kendi zevkinize kalmış bir durum. Burası da örgünün arka tarafı. Herkese kolay gelsin.